Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Bugün on iki Haziran iki bin yirmi beş tabii ki. Şimdi e, seans kapandıktan hemen sonra R S I değeri yetmiş üzerinde olan toplam altmış beş tane hisse var. Bakın aşırı alım bölgesine girmiş hisseler. Genelde bu hisseler bu bölgede arkadaşlar yükselmeye devam ederler yetmişin üzerine çıktığı zaman. Ama ne zaman ki seksen veya doksan üzerine çıktığı zaman biraz sıkıntı olma olasılığı var düzeltme anlamında. Bakın seksen üzerine R S I seksen değeri üzerine çık baktığımız zaman da yirmi tane hissemiz var gözüküyor. R S I arkadaşlar doksana baktığımız zaman iki tane hisse sıkışık vaziyette, dikkat etmemiz gereken bir hisse. Teknik olarak aşırı ısınmış diyebileceğimiz hisseler arkadaşlar R S I bazında bakarsak. Tabi tek başına yeterli mi değil ama arkadaşlar R S I güzel bir göstergedir, onu söylemekte fayda var. Peki bunları grafik olarak incelediğimiz arkadaşlar ilk önce B G O'ya bakalım. Bakın R S I arkadaşlar şu e, çizginin bittiği yer, pembe ile beyazın ayrıldığı yer, hemen şöyle gizleyelim. Bakın şurası arkadaşlar bizim için yetmiş değeri, aşağısı da otuz değeridir. yetmişin üzeri yükselmek için gayet ideal arkadaşlar ama fazla ısındığı zaman, doksan üzerine çıktığı zaman ister istemez düzeltmeler gerçekleşebiliyor. Dikkat etmekte fayda var. Şu anda gördüğümüz kadarıyla o kadar hızlı yükselmiş ki arkadaşlar bizim için sıkıntı olma olasılığı var gözüküyor. B G O için konuşuyorum. Bakın düşecek demiyorum. Temkinli olmanızda fayda var. İkincisine baktığımız zaman arkadaşlar Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Burada da benzer bir durum var. Burada bir aşırı ısınma var gözüküyor. Gerçi hacim destekliyor bir yükseliş ama dikkatli olmanızda fayda vardı diye söyleyeyim arkadaşlar. Burada stop loss'larınızı iyi belirleyin. Yani zarar kes noktalarınızı çok iyi belirleyebilmeniz lazım. Özellikle dikkat etmeniz gereken hisseler bunlar. Ha, hiçbir hisse yükselmez demem, hiçbir hisse düşer demem arkadaşlar ama bu tür hisseler her zaman diğerlerine göre biraz daha aşırı risk barındırır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.